Herkese merhabalar. Gizem Hanım merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Nasılsınız?
Çok sağ olun, bizler de iyiyiz. Sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Ben Gizem Işıkçı, Anadolu Üniversitesi Muhasebe Ön Lisans mezunuyum.
Hı hı. Arıbilgi'den hangi eğitimi aldınız?
Muhasebe, temel ofis ve ileri Excel eğitimleri aldım.
Bu muhasebe ve ofis programları üzerinde neler gördünüz, biraz anlatabilir misiniz?
Öncelikle ben buraya geldiğimde sıfırdım, hiç bilgim yoktu. Buraya geldikten sonra kademe kademe kendimi geliştirdim. Hatta şöyle söyleyeyim, ben buraya girmeden önce bir yerde çalışıyordum, muhasebede çalışıyordum. Fakat şartlar çok ağırdı. Ağır olduğu için de ben buna dayanamadım. İstifa ettim, oradan çıktım. Arıbilgi'yi internet üzerinden buldum. Telefonda görüştüm. Daha sonrasında geldim, kayıt oldum. O gün geldim, kayıt oldum. Eğitimlerimi başladım düzenli bir şekilde. Bu şekilde devam etti serüvenim.
Kaç aylık bir süreçti bu eğitim alma süreciniz?
üç ay kadar sürdü.
Eğitim alırken iş arayışınız var mıydı?
Şu şekildeydi aslında. Kendimi tamamen geliştirip o şekilde bir iş arayışına girişecektim.
Hı hı. Sonra süreç nasıl ilerledi?
Sonraki süreçte eğitim devam ediyorken, muhasebe eğitimi devam ediyorken Ebru Hocam Arıbilgi'ye referans oldu bana.
Hı hı.
Daha sonrasında Arıbilgi tarafından çağrıldım. Görüşmeye girdim. İki senedir de bu kurumda çalışıyorum.
Çok güzel. Peki Gizemciğim, muhasebe bölümünden mezun olduğunu belirttin bize. Orada gördüklerin sana yeterli gelmediği için mi bir takviye ihtiyacı duydun?
Ben Açık Öğretim Fakültesi mezunuyum.
Hı hı.
Bu şekilde derslere çok fazla ilişkim olmadığı için ve çalıştığım için bu dönemde çok fazla ders çalışamadım açıkçası. O yüzden kendimi sıfırdan başlatmak istedim bu alanda. Ek takviye aldım.
Muhasebe programlarında neler gördün?
E T A, logo, mikro, ön muhasebe, genel muhasebeye hakimim şu an.
Yani piyasadaki zaten şu an en önemli kullanılan üç programlardan üçünü de gördüğünü söylüyorsun.
Aynen öyle. Evet.
Peki şu an kendini nasıl hissediyorsun? Yani bu muhasebe alanında kendini nerede görüyorsun ya da?
Bence şu an daha çok yolum olduğunu düşünüyorum. Çünkü muhasebe derya deniz, her gün yeni bir şey öğreniyorsunuz. Devam. Yani <laughs> öğrenmeye devam.
Aslında yaşın da küçük.
Evet.
Ee, senin gibi yaşı küçük olan öğrencilerimize ne, neler söylemek istersin peki?
Her şeyden önce kendilerine güvensinler. Yapamayacağım diye kendini bir kenara çekmesinler. Korkuyorlarsa korkunun üzerine gitsinler. Çünkü başarı bu şekilde gelir.
O zaman iyi ki bizimlesin, iyi ki bizim bünyemizdesin. Arıbilgi ailesi olarak yanındayız. Bu güzel sohbet için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.